Selam arkadaşlar. Sizlere çok güzel bir sayfayla geldim ki daha önce ben bu sayfadan e, fal baktırmıştım. Sizlere de e, sıkı takipçilerim bilir. E, linkini atmıştım. Sizler de oraya girip çok güzel geri dönüşler atmıştınız bana. E, akşam tekrar ben e, su falı ve e, yıldızname baktırdım arkadaşlar. O kadar güzel bir şekilde ilgilenip konuşuyorlar ki, anlatıyorlar ki hayran kalmamak imkansız. Ankara'nın e, danışmanlık hizmetiyle başlayıp dünya açılan bünyesinde birçok medyum ve falcıyı barındıran başkentin güzide bir fal merkezi burası arkadaşlar. Online yedi yirmi dört hizmet veriyorlar ki ben saat e, çok geç bir saatte iki buçuk üç sıralarıydı baktırdığımda. yedi yirmi dört hizmet veriyorlar. E, lafın gelişi şöyle derler ya, insanın G B T'sine kadar çıkarıyorlar diye. Evet, gerçekten öyle. G B T'sine kadar çıkarıyorlar insanın. E, çok memnun kaldım. Her şeyi bildiler, her şeyi anlattılar. Tarihlerine kadar